Beni yendi ve etrafımda böyle kafayı yere eğerek 2-3 tur attı. Adem benim yaklaştığımdan daha çok yaklaştı ve çevremde 4-5 tur attı. 50 santimimde yaptı abi. Çevremde böyle 5-6 tur koştu. Daha yakından yaptı. Benim çevremde 2 tur falan koştu.
Bir dakika.
4-5 turda az önce.
Seninki biraz avcıların anılarına dönmeye başladı.
Sevincini 15-20 metre ileride yaptı.
Hikmet, Hikmet
50 santimimde yaptı abi. Düdük dedim, düdük dedim abi, ben kaval demedim.
diyor Adem. Yani
Bak dedi, düdük dedi. Gökhan sen ne diyorsun lan de derken Gökhan'ı tuttular, bir çıldırttılar.
Düdük mü? Bak yalan söylüyor şu an.
Adem.
Düdük dedim abi, ben kaval demedim. Seni kaval gibi çalar. Ben kaval demedim.
Ben kaval demedim diyorsun. Diyorum ki kaval gibi çalarım demişsin. Var kayıtta diyorum. Ha demişim diyorsun. E bütün konu bu zaten.
Ben yalan söylemiyorum. Şimdi bana diyor ki senin kumandan kimde? Ben 36 yaşında adamım. Beni burada kimse yönlendiremez. Benim aklım var, fikrim var.
Burada tüm arkadaşlarımız da şahittir. Her zaman da Hikmet'in ben birisiyim.
Söyle tam yere.
Kesinlikle.
Abi son bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Son bir şey söyleyeceğim.
Tamam, tamam. Tamam.
Gökhan'la tartışırken bana Allah'ın çobanı, sen çobansın, sus, çoban gibi davranma, bilmem ne gibi dedi. Beni burada kimse yönlendiremez. Abına. Beni orada da küçümsedi herkes. Beni burada kimse yönlendiremez.
Ya burada senin anlattığın anlamda bir şey asla ve asla yok. Adem'in dediği cümle şu. Bu görüntüyü benim Instagram'ıma koyacağız. Kaval gibi çalar mısın? Sen çoban mısın? Kaval gibi çalacaksın.